Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Şahan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Arçelik buzdolabı kapak yönü nasıl değiştirilir onu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Malumunuz hepimizin evinde buzdolabı var. Ancak bu buzdolaplarının bazen kapak yönleri bizleri rahatsız edebiliyor. Daha kolay kullanımları yapabilmek için kapak yönlerini değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için de usta aramamıza gerek yok. Hepimiz evimizde kapak yönlerini çok rahat ve kolay bir şekilde değiştirebiliriz. Tabii nasıl değiştirebiliriz? Farklı farklı buzdolapları var. Farklı farklı bağlantı aparatları var. Ama bu bağlantı aparatlarına uygun bir anahtarınız olduğu sürece çok kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Bizim kapak yönümüz gördüğünüz gibi mutfağın iç tarafına doğru açılıyor. Biz kapak yönümüzü duvara doğru açılmasını sağlayacağız. Ve bunu detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Sizler de evinizde kolay bir şekilde kapak yönlerinizi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, buzdolabı kapak yönünü değiştirmede ilk yapmamız gereken fişi çekmek ve daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi üst kapak menteşemizin alyan ve düz yıldız tornavida ile sökmek. Görmüş olduğunuz gibi vidaları çıkardıktan sonra kapağın alt kısmı geçmeli olduğu için yukarı kaldırarak rahat bir şekilde kapağı çıkartıyoruz. Üst kapağı çıkardıktan sonra iki vida ile tutan orta menteşeyi çıkartıyoruz. Bu da gayet basit bir işlem. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra yine kapağın alt kısmı geçmeli olduğu için yukarı kaldırarak kapağımızı rahat bir şekilde çıkartıyoruz. Şimdi ise en alt menteşeyi çıkarmak için buzdolabını hafif geriye doğru yatırıyoruz. Bunu da tutan üç vida var. Yine buna da yıldız tornavida ile çıkartma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Tüm menteşeleri söktükten sonra buzdolabının sol tarafındaki ayağı çıkararak sağ tarafa takıyoruz. Evet, şimdi buzdolabının en altında çıkardığımız menteşenin yönünü düzeltmek için pimin ve ayağın yerlerini değiştiriyoruz. Elimle göstermiş olduğum diğer karşılıklarına takıyorum. Bu da gayet basit bir işlem. Tabi bu pimin yerini değiştirirken de on iki on üç anahtarı ile yapabilirsiniz. Ayağını da taktıktan sonra menteşeye sıra geldi montajına. Bu işlem bittikten sonra sıra montaja geliyor. Buzdolabını hafif yatırarak menteşeyi yerine takıyorum. En alt menteşe takıldıktan sonra buzdolabının orta kısmına takılacak olan menteşenin yerlerindeki pim kapaklarını çıkararak söktüğüm pim kapak yerlerine takıyorum. Şimdi en alt kapağı takma zamanı geldi. Ve kapağın üzerinde bulunan menteşe yuva yerleri vardı. E tabi bunların da yönlerini değiştirmemiz lazım. Onun için en üstte bulunan menteşe yuva, yuvasının diğer tarafa aldım ve onun kapağını da, e, sökmüş olduğum yere taktım. Bir de buzdolabının en altında yine menteşenin gireceği, e, yuva aparatı var. O kısımdaki aparatı da sökerek buzdolabının diğer tarafını alıyorum. Bu işlemler görmüş olduğunuz gibi çok basit bir işlem. E, herkes evinde, e, yıldız tornavidası olan veyahut da düz tornavidası olan herkes gayet basit bir şekilde yapabilir. Gördüğünüz gibi menteşenin yuvalarını çıkarttım ve şimdi buzdolabının diğer tarafına taktım. Ve vidasını sıkıyorum şimdi de.
Ve şimdi sıra alt kapağımızın montajına geldi. Alt tarafına geçiriyorum ve üst tarafındaki menteşeyi takarak vidalarını sıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kapağımız gayet rahat bir şekilde açılıp kapanıyor. Şu anda alt kapağın tüm işlemleri bitmiş oldu. Sıra geldi üst kapağımıza. Yine üst kapakta da bulunan menteşe yuvalarını diğer tarafa alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi söktüğüm yerleri kapaklarını yeniden takıyorum. Ve o işlemi de bitirdikten sonra da menteşe yuvalarını tekrardan kendi yerlerine koyuyorum. Şimdi sıra buzdolabımızın üst kapağının montajına geldi. Görmüş olduğunuz gibi kapağın alt kısmındaki menteşe yuvasına geçirdikten sonra üst kapağındaki üst menteşesinin vidalarını sıkıyorum. Bu işlemde tabi vida deliklerini tam birebir aynı hizaya getirmeniz lazım ki kapağın hizası da düz olsun. İşlemler oldukça basit ve kolay. Eli tornavida tutan, yıldız tutan, pense tutan herkes bu işlemi çok rahat bir şekilde yapabilir. Bu işlemleri de yaparak kendi kendinizin ustası olabilirsiniz. Buzdolabımızı yerine koyuyoruz ve fişini takarak tüm işlemleri bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, buzdolabımızın kapak yönünü değiştirmemiz tamamıyla bitti. Görmüş olduğunuz gibi kapağımız duvara doğru açılıyor. Oldukça basit bir işlem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aynı zamanda videoyu like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler.